Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tavuk dünyasına gidiyoruz. Tavuk, makarna ve salatamız var. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi tavuğumuzun sosunu yapmakla başlıyoruz öncelikle. Yarım kilo tavuk göğsü aldım ben. Onları kuşbaşı şeklinde doğradım. Ve daha sonra içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı biberimi ekliyorum. Sonra şöyle bir tutam kekik ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve burada da tavuk baharatım var. Onu da içerisine bir tatlı kaşığı ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Bunu böylelikle karıştırıyoruz ve yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Tavuğumuz dolapta dinlenirken biz de bu sırada makarnamızı yapalım. bir litre kaynayan suyumuzun içerisine bir yemek kaşığı tuzumuzu ilave ettik ve içerisine şimdi de makarnalarımızı ekliyoruz. Bir paket makarna kullandım ben burada. İstediğiniz makarnayla yapabilirsiniz. Benim elimde şu anda bu vardı. Ben de o yüzden bu makarnayı yapıyorum. Bir yandan da makarnamızın sosunu yapalım. Bir yemek kaşığı kadar margarin veya tereyağı olabilir. Ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyorum. Şimdi de yağımızın içerisine iki adet rendelenmiş domatesimi ilave ediyorum. Domateslerimiz biraz piştikten sonra diğer baharatlarını ilave edeceğim. Domateslerimiz de iyice piştikten sonra içerisine bir yemek kaşığı biber salçamı ilave ediyorum. Biraz da salçamızın kokusu çıkana kadar bu şekilde karıştıracağız. Salçamız da iyice kavrulduktan sonra içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da kuru nanemizi ilave ediyoruz.
Şimdi de makarnamızın sosunun içerisine makarna suyundan iki kepçe kadar ilave edelim. Biraz da bununla karıştırdıktan sonra sosumuz hazırdır. Makarnamız da pişti artık. Altını kapatıp süzebiliriz. Makarnamızı süzdüm. Şimdi de sosumuzu içerisine ilave ediyoruz artık. Karıştırıyoruz. Makarnamız hazır. Şimdi ısıttığımız tenceremizin içerisine tavuklarımızı ilave ediyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde pişiriyoruz. Tavuklarımızın rengi dönmeye başladı. Mis gibi kokular da geliyor artık. Hemen hemen bir on beş dakika daha pişirirsek yeterli olacaktır. Servisimiz hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım lütfen.